Türk mitolojisinde bildiğimiz evrenin tamamı yeraltı, yeryüzü ve gökyüzü olarak üç bölümden oluşur. Tanrıların bu bölümler arasında gidip gelmelerini sağlayan devasa bir hayat ağacı olduğundan bahsedilir. Bu ağaç İslam'da cennetin katlarını birbirine bağlayan, meleklerin üzerinden iletişim kurduğu Sidretül Münteha ağacı olarak geçer. Aynı ağaç, İskandinav mitolojisinde dokuz kutsal gezegen arasında geçiş rolü oynayan Yggdrasil isimli galaktik bir ağaç olarak yer alırken, Hint mitolojisinde ise kutsal Ashwattha ağacı olarak isimlendirilir ve evrende tanrıların onu geçit olarak kullandığı anlatılır. Modern teknolojinin yardımıyla elde edilen bulgulara göre galaksimizin de içinde bulunduğu milyarlarca farklı galaksinin bir araya gelip oluşturduğu süper küme Laneakea'nın görüntüsü de böyle bir ağacı ve kökleri anımsatır. Sizce bu antik metinler bize aslında henüz büyüklüğünü bile kavrayamadığımız evrene yayılmış tanrısal bir sistemi anlatıyor olabilir mi?